Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine karıştırdım. Bugün e, Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kim? Yine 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 kimse yok. Bugün e, dediğim gibi arkadaşlar Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans nasıl bir oyun? Biliyorsunuz zaten Clash of Clans hepiniz. E, böyle şeyleriniz var arkadaşlar. Hmm, kendine ait böyle ne ol ne denir buna? E, adam deniliyor işte. Şehir mi deniliyor işte. Onlardan var. Böyle arkadaşlar şöyle saldır. Mesela buradan çok oyuncu deyip adamlara saldırabiliyorsunuz. Buradan kaba kuvvet deyip başkalarına saldırabiliyorsunuz. Böyle normal bilgisayara karşı saldırabiliyorsunuz. Ee, öyle bir şey, klana katılabiliyorsunuz falan. Ee, öyle şeyler var. Yani zaten biliyorsunuzdur da işte ben anlatıyorum yine bilmeyenler için. Yani benim klanım var mı şu anda? E, ve arkadaşlar klana girmeyi zaten klanımda yokmuş. Klana girmeyi de size göstereyim. Ee, böyle bir tanesine girelim. Hangisine girelim? Ha, Türkler diyor mesela. Türklere girelim. Katıl diyelim. Türklere girelim. Ee, böyle arkadaşlar direkt klana atıyor sizi. Ne bu? Ok. Bu ne? <clears throat> Savaş sona derken. Ha. Klan savaşı olmuş. Evet arkadaşlar klan savaşı da yapılabiliyor. Tabii ben klan savaşı fazla bilmiyorum hani onlar ne. Bunu nasıl geliştireceğiz biz ya? Ben arkadaşlar benim e, klanıma gele, gelebilirsiniz ve isim arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi Enes on beş T R. Daha oyunda yeni olduğum için yani fazla oynamıyorum zaten. Bir videolar çekerken oynuyoruz. Zaten bir tanıtım ve seri bölümü bu. Hani bir sürü seriye başladı zaten mobillerde. Mobilde zaten başka bir şeyle video çekmiyoruz. Neyse. Arkadaşlar ee, size güzel bir duyuru yapacağım. Ee, Haziran'da arkadaşlar, yani okul bittiğinde ben e, bilgisayarıma kavuşacağım. Yeni bilgisayar alacağım kendime. Hmm. Yeni bilgisayar alacağım. Ee, on, artık bilgisayardan da video çekeceğim. Ee, bilgisayardan da video çekeceğim. Yani bilgisayarda mesela Agario gelebilir. Ee, başka P E S iki bin on altı gelebilir. Yani böyle seriler gelebilir. Hmm.
Neyse arkadaşlar, biraz size savaş yapmayı göstereyim ben. Bir dakika, benim birliğim var mı? Birliğim. Ve arkadaşlar şurada eğit kısmından burada arkadaşlar birlik eğitiyorsunuz. Ben mesela şunlardan eğiteceğim. Eğit hocam eğit. Hadi hemen hemen hemen. Neyse bunu, bu eğitene kadar arkadaşlar bir şöyle tamam, bu kalkanı kapat. Bir şey olmaz. Of. Aa, yanlışlıkla koydum lan. Adam haşat oldu. Adamı yediler. Şu okçu hale hadi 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 hadi. Haydi abi. Of, ne kadar hızlı kırıyor. Oğlum ona niye koşuyorsunuz? Deli misiniz lan siz? İki taraftan adam bombalıyorlar. Adamın umrunda değil sanki. La oğlum siz salak mısınız? Şuraya gitsenize. Mal la bunlar. Harbiden mal. Neden bu kadar mal olmak zorundasın ki yani? Gerizekalılıkta sana artık ödül vermeleri lazım ya. Git oğlum git artık lan. Allahümme salli. Oğlum mal mısınız? Bildiğim kalmadı lan. Kritik Cafer bez getir al. Al işte. Bittik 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 yani. Bittik biz. Oo. Neyse arkadaşlar böyle bir oyun. Ama şimdi videoyu bitirmeyeceğim. E, Mega Türkler klan klanı buyurun. Klan görüntüle. üç kişisi var. Yok abi ya. Gitmiyor. Bir arkadaşlar e, şu kısımda liginiz falan var. E, böyle ligler var. Ben şu anda bronz ligdeyim. Bunun tabi gümüşü falan onlardan var. Eee o Egemen abi oynamış. Egemen abi kim diye sorarsanız abi bizim mahallede bir tane abi ya orada. Ne konuşuyorum ben? Neyse yine saçmaladım. Evet arkadaşlar böyle bu. Ee, neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.